Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün Payday 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Baştan da söylediğim gibi bu videodan rahatsız olabilirsiniz. Bölümün içeriğini açık olarak tam ben de bilmiyorum. Giriş müziğinden falan anladığım kadarıyla sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Safe House Nightmare diye bir görev. Güvenli ev kabusuymuş bakalım. Şu an bir şey yok. Onu deneyelim bakalım lockpick'le. Orada birkaç tane daha görüyorum duvarda. Şurada bak. Halkanın tam ortasına şey yap. Orada birkaç tane daha gözüküyor. Ne sadece çenesi gözüken insanlar var. Ya artık açılacak mı bu kasa? O ne lan? Gördüğünüz gibi çürümüş yiyecek. Hatta direkt parmak çıktı içinden kasanın. Kesik parmak. Açalım. Tamam. 200 saniye boyunca bunu savunacağız. Lan. Ben düşeceğim, beni kaldırabilecek var mı? Var galiba. Anam çocuğum. Neyse ben kalktım. Ne yapalım? Bekleyelim bari. Buraları zaten keserim. Çok bir şey yok burada. Savaşıyoruz sadece. Evet arkadaşlar, son 20 saniyeden rapor veriliyor. Bayağı bir sıklaşmaya başladı. Son birkaç saniyesi kaldı galiba. Evet açıldı. Yangın var.
Mermi bitti. Şimdi buradan bir de dışarı çıkacağız. Ay be. Bizim adam düştü, kaldırıyordur inşallah diğeri de. Bir de buradan çıkışı mı arayacağız ya? Tamam. Galiba çıkışı bulduk. Ama bir görev 6 dakika olamaz. Parası da yok. Bundan sonra araba mı süreceğiz acaba? Evet. Escape için. Anladım. Escape için binanın içinden. Nasıl bu kadar? 2 günlük bir görev mi? Yok, tek gün. Evet arkadaşlar, görev galiba bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bu sırada bize silah skin çıktı. Hepinize iyi günler. Günleriniz güzel geçsin. İzlediğiniz için teşekkürler.